Abla yüz kat maskara sürer misin? Seviliyorsun. Tabii ki süreriz. Ben de seni seviyorum. Şimdi hemen başlıyoruz. Ama öncelikle derin bir nefes alıp veriyorum. Bu ilk katım. Bu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, onuncu katta tam olarak böyle görünüyor. Yani takma kirpik takmışım kadar dolgun. Bundan sonra onar onar gideceğiz. Ama kirpiklerimin üzerinde böyle bir ağırlık var, uykumu getiriyor. Evet, bu şimdi yirminci katım. Örümcek bacağı gibi göründüğü bir gerçek. Şimdi otuzuncu kat, kırk ve ellinci kat yolu yarıladık ve sonuç bu. Yukarı baktığımda da kirpiklerim bu şekilde <laughs> görünüyor. altmışıncı kat, yetmişte bir nefes, seksen, artık kirpiklerim çok ağırlaştı, bu doksan ve en sonunda yüzüncü kat. Şimdi bu yüzüncü kattan sonra aynanın karşısına şöyle evirip çevirip yüzüme gözüme bakıyorum. Kirpiklerim neye benzedi diye. Hiçbir şeye benzemedi. Felaket yani, yüzüncü kattaki maskara bu şekilde görünüyor. Bir sonraki videomuzda ne yapalım benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.